Duygusal yeme, gereksiz atıştırma alışkanlığından kurtulmak için EFT, kilo kontrolü olumlama. Elinizin dış kenarındaki karate noktasına sürekli vururken tekrarlayın, Set-up cümlesi. Acıkmamış olduğum halde yemek yesem de kendimi seviyor, olduğum gibi kabul ediyor ve affediyorum. Çok miktarda yesem de, bu miktarı giderek azaltmayı seçiyorum. Televizyon veya film seyrederken bir şeyler atıştırmaya devam etsem de, kendimi seviyor ve olduğum gibi kabul ediyorum. Vuruşlar. 1. tur Yüzleşme. Tepe noktası, canım sıkıldığında yemek yiyorum. Kaş başlangıcı, huzursuz olduğumda yemek yiyorum. Göz ucu, ders çalışmak istemediğimde devamlı atıştırıyorum. Siz buradaki ifadeyi kendi durumunuza göre değiştirebilirsiniz, çünkü burada gereksiz yeme alışkanlığına sebep olan şeyi ortadan kaldırmayı amaçlıyoruz. Bu EFT'nin işe yaraması için önemli bir nokta. Gözaltı, yediğim miktarlar çok fazla. Burun altı, yemek yemeyi seviyorum. Çene, yemek yemek beni sakinleştiriyor. Köprücük, hoşlandığım bir şeyi yapmaktan vazgeçmek rahatsız edici. Koltuk altı, kendimi şişman hissetmekten nefret ediyorum. Tepe noktası, kendimi şişman hissediyorum. Derin bir nefes alın ve hızla boşaltın. Sıkıntılarınızı da beraber götürsün. İkinci tur, olumlamalar. Tepe noktası, sadece acıktığımda ve ihtiyacım olduğunda yemek yemeyi seçiyorum. Kaş başlangıcı, porsiyonlarımı küçültmeyi ve yediklerimin miktarlarını azaltmayı seçiyorum. Göz ucu, sağlıklı beslenmeyi seçiyorum. Gözaltı, sağlıklı beslenmekten hoşlanıyorum. Burun altı, sağlıklı ve mutlu olmayı arzuluyorum. Çene, sağlıklı ve zinde olmayı seçiyorum. Köprücük, sağlıklı beslenmek çok kolaydır. Koltuk altı, ideal kiloma ulaşmayı seçiyorum. Tepe noktası, sağlıklı, mutlu, zinde ve formda olmayı seçiyorum. Derin bir nefes alın. Sıkıntılarınızla birlikte bir hamlede boşaltın. Tüm uygulamaların ardından bir bardak su içmek olumlu bir etki yapar. Tek tur etkili olmadıysa kalan atıştırma isteğiniz için devam edebilirsiniz tıplamaya. Şifa bulmanız dileğiyle.